Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla sözlerime başlarım. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü konumuz V harfiyle başlayan güzel sözler hakkındadır. Vur dedik öldürdü. Vur dedik öldürdü. Verirsen doyur, vurursan duyur. Verirsen doyur, vurursan duyur. Veren eli herkes öper. Veren eli herkes öper. Vakit nakittir. Vakit nakittir. Vermeyince mabut neylesin Mahmud? Vermeyince mabut neylesin Mahmud? Vakitsiz öten horozun başını keserler. Vakitsiz öten horozun başını keserler. Vermemiş mabut neylesin Mahmud? Vermemiş mabut neylesin Mahmud? Var evi, kerem evi, yok evi, verem evi. Var evi, kerem evi, yok evi, verem evi. Verirsen veresiye, batarsın kara suya. Verirsen veresiye, batarsın kara suya. Var ne bilsin yok halinden. Var ne bilsin yok halinden. Verip de kötü olacağına, vermeyip de kötü ol. Verip de kötü olacağına, vermeyip de kötü ol. Var varlatır, yok söyletir. Var varlatır, yok söyletir. Verip pişman olmaktansa, vermeyip pişman olmak iyidir. Verip pişman olmaktansa, vermeyip pişman olmak yeğdir. Varını veren utanmamış. Varını veren utanmamış. Varsa hünerin, var her yerde yerin. Yoksa hünerin, var her yerde yerin. Varsa hünerin, var her yerde yerin. Yoksa hünerin, vay her yerde yerin.
Veresiye şarap içen iki kez sarhoş olur. Veresiye şarap içen iki kez sarhoş olur. Varsa pulun, herkes kulun. Yoksa pulun, dardır yolun. Varsa pulun, herkes kulun. Yoksa pulun, dardır yolun. Kâfi ehli iman ve ehli İslam ervahı için, bizi dinleyen kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhları için, Allah rızası için. Allah'ım, İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikeden koru. Bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz ki sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. Amin. El Fatiha.